Çiğ değil, az pişmiş o.
Ya arkadaş bu
Çiğ değil, az pişmiş. Zaten bu bonfile. Bonfile ateşi gördüm olay bitiyor zaten. Az pişmişin danadan.
danadan mı kuzudan mı?
Bana da.
Evet.
Az ateşi gördüm olay bitiyor.
Biz de buna lokum diyoruz.
Tamam işte ateşi gördüm olay bitiyor zaten.
Heh.
İçi hafif kırmızı olsa sıkıntı olmaz bundan yana. Çünkü ateşi gördüm olay bitiyor zaten bunda.
Lokum.
Yumuşacık yani. Ezmeye özellikle zırh çektim, makineye vurmadım.
Güzel olmuş. Güzel olmuş yani.
Afiyet olsun.
E, porsiyon olarak da biraz az bence içindeki et oranı. Yani bir kebapçıya gitsek e, mesela fıstık kebap çok az.
Hangisi?
Bir parça var bende. Şöyle hiç daha yemedim bile. Ucundan.
Şöyle diyeyim ben Murat Bey, haklı olabilirsin ama ben zaten bunu metre olarak sunacağım için metre olarak hem Adana'm vardı hem şaşlığım olduğu zaman yeşilliklerle ben ortaya sunduğum zaman az gözükmeyecekti Adana'ya geldiği zaman eşit bölünmek zorunda kalacaktı.
Tamam.
Şimdi ben bir parçaya öne geldim, altı parçaya bölmek nerede? İki parçaya altı parçaya bölmek nasıl olur?
Sizden şunu bekleyebilirdim. Şov için koyduğunuzdan hariç birer ikişer tane arkada normal Adana şişinde saplayıp ekstradan tabağa da koyabilirdiniz.
Sıkıntılar yaşadım Murat Bey. Yaşadığımdan dolayı yapamadım.
Sadece işte bakın, eğer siz benim dediğimi yapsaydınız o sıkıntıyı da yaşamayacaktınız. Tek şiş üzerinden yürümeyecektiniz. Yani tek şiş üzerinden yürüdüğünüz için sizin yediğiniz, ben nasıl e, fazla fazla yaptığım ürünlerimi yedekli çalıştım ki herhangi bir sorun olursa, sıkıntı olursa tekrardan sunabileyim diye.
Dondurma hariç.
Dondurmada da yedek vardı. Fazlası da vardı.
O da kristalleşmiştir muhtemelen.
Tam kabul ediyorum zaten. Niye bunu sürekli konuşuyorsunuz ki? Ben kabul ettiğim şeyi zaten söyledim. Sürekli önüme getirmenizin bir anlamı yok ki.
Bilir kişiler ya.
Yani siz ne demek istediğimi anladınız değil mi? Eğer bir yer ikişer şiş daha fazla yapmış olsaydınız düşen Adana'yı da telafi edebilirdiniz.
Ben öyle anladım. Ben de diyorum ki sıkıntı yaşadığımdan dolayı zar zor bunu çıkartabildim diyorum.
Elinden düşürmüş şişi.
İşte bir şiş daha fazla yapsaydı o düşen şişi tolere edecekti.
Evet, yedek yaptın mı?
Ona düş.
Yedeğim vardı, saplayamadım, vaktim olmadı. Var yedeğim vardı.
Hmm.
Keşke saplasaydı.
Yedeğim vardı, şişim de vardı.
Zamanı bitmişti diyorlar.
Yani ben bu sıkıntıları getirdim tezgaha koyarken.
Tam nerede düşürdün Adana'yı? Ay. Pişirdin.
Pişirdim, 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 hmm. ettim, ben ocakta düşürmedim bunu. Ben tezgaha koyarken düşürdüm bunu. Yani yanlış anlaşılmasın yani.
Buradaydı, buradaydı. Evet, pişmiş.
Piştikten sonra.
Piştikten sonra tezgaha getirirken.
Piştikten sonra düşürmüş.
Ama size bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yani bütün bunları pişirdiniz ve buna rağmen bazı şeyler bu kadar kötü mü oldu? Mesela o lahmacun çok kötüydü. Yani ben ne olur tamamlayayım.
Haklısınız, olabilir.
Ee, ne olur tamamlayayım. Parmağımdan oluk oluk kan akıyordu. Gerçekten vallahi ekip gördü.
Biliyorum biliyorum, altı dikiş atıldı canım.
Hatta Sabahat Hanım da gördü.
Evet.
Ve ben o halde bile tamamlayabildiysem şu menüyü, sizin daha önceden yaptıklarınız daha lezzetli yapmanız gerekmez miydi?
O konuda haklısın ama ben sıkıntı yaşayınca otomatik olarak düştüm yani.
Çünkü hakim olduğunuz bir
E, onu demek istemiştim aslında, hani risk yok derken hani biliyor.
bir şey sorabilir miyim? Kebapları şişten çekerken e, ızgaraya değen yerlerini şişini sildiniz mi?
Yok, silmedim.
Çünkü silmediğiniz için şişteki bütün siyahlıklar, kalan bütün kü, e, küller
Çünkü ızgara diyecek bir yanı yoktu.
İz.
kebabın içinde kalmış çekerken.
İsle.
Yani bunu sil, sizin gibi Tamamlayayım.
Şöyle, Haklı olabilirsiniz.
Yok,
Pardon, haklı olabilirsiniz.
Şurada şu.
Ama bu
Tamamlayayım.
Var mı?
bu boru şişi, boru kebabı normal şiş tel bu. Normal şiş tel. Özellikle bunda iste istemez kalır. Neden kalır?
Kalmaması gerek.
Şöyle, şöyle diyeyim ben size. Bunda kendi içinde borunun kendi deliği olduğu zaman buharlama sistemine giriyor. O borun bir dakika bir dakika oradan şey ettiği zaman hafif bir siyahlama oluyor.
Borunun deliğin içindekiyle alakası yok ki.
Ne yaparsan yap. Eğer bu sade et olmamış olsaydı, kırmızı et olmuş olsaydı bunu göremezdim bunda.
Tamam.
Ama sade et olduğu için, sadece fıstık olduğu için bunu görebilirsin.
Tamam, ona da bir açıklık getireyim. Bana en uç kısmını vermişsiniz. Yani siyaha ilk değen yeri, küle ilk değen yeri. O zaman orayı kesecektiniz. Kestikten sonra orayı bir temizleyip öyle çıkaracaktınız. Olduğu gibi içi, olduğu gibi içi kül ya.
Olabilir. O konuda haklı olabilirsiniz.
Bana gelen fıstık zaten bir parça koymuşsunuz. O da
Peki senin e, Adanan şişi tuttu değil mi? Bulgurlamasında falan bir sıkıntı yaşamadın.
Yok, sıkıntı olmadı.
Peki.
Pişirdim yani, getirdim yani.
Peki. Ee, hadi Sabahat Hanımcığım seninle başlayalım. Hem ezmeyi hem lavaşı hem pilavı hem de kebapları anlat bize. Çünkü hepsi yazıyor menüde.
Kebabın tadı tuzu yerinde.
Hangisinin?
Ee, fıstıklının.
Fıstıklının.
Bu biraz pişmemiş ama bu da aldım güzel.
Şaşlık.
He, taşlık mıdır, şaşlık mıdır? O da güzel. He.
Şaşlık, taşlık başka, bambaşka bir şey.
Şaş, şaş.
He, biliyorum, lokum diyoruz biz. Bu da güzel. Ee, bulgur pilavımız tuzsuz. Ee, biraz tuzu yok.
Meyhane.
Ustam. He, meyhane pilavımız tuzsuz, iri bulgurdan olmuş. Ezmemiz de güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ezme güzel.
Evet.
Doğrudur.
Lavaşı da söyle.
E, lavaşımız da biraz kalın olmuş ama güzel.
Afiyet olsun.
Yola una değmeyen bir insan için bence başarılı.
Evet.
Yani ben daha kalın, daha lahmacundaki gibi bir şeyle karşılaşacağız diye
Kötü bir şey
Ben yedim yarısını.
düşünüyordum.
demedim ya.
Yok yok o kadar da kalın değil, fena değil ya.
He, lavaşımız da güzel olmuş.
İyidir iyidir.
pişirme falan iyi olmuş ya.
İyi peki. Evet Ali Hüda sendeyiz.
Acılı ezmeyi beğendim. Ee, zırhlaması için teşekkür ederim. Gerçekten emek.
Evet evet.
Ve tadı da güzel olmuş.
Gayet güzel evet.
Ee, fıstıklı kebap tadını beğendim. Şaşlığın tadını beğendim. Bulgur meyhane pilavı çok pişmiş. Ve lezzetsiz.
Evet. Ve çok salça mı?
Yani lezzet
Afiyet.
Çok salça mı domates mi çok?
tuz da yok. Ne bileyim
Evet, bir
Domates ve tuz yok.
çok pişmiş böyle
nane giderdi içine bunun.
Son.
lapa olmuş yani.
Lapa çok sulu
Doğrudur.
Bulguru lapa
geldi bana.
Aynen.
yapmak başarıdır ha. Vallahi tebrik ediyorum seni. Bulguru, bulguru lapa yapmak gerçekten başarıdır. Helal olsun. Ama onun dışında lavaş güzel. Lavaşı da beğendim. Bulgur hariç tabak benden okey.
Şaşlık da okey mi?
Okey.
Peki.
Şaşlığı da beğendim.
Şaşlığı ısıtmadın galiba.
Benim adım ama sıcak.
Şimdi şöyle yaptı.
Allah Allah bana soğuk geldi ama.
Ben izledim buradan. E, tabağa şaşlığı koydu. Sonra ezmeye geçti. Orada zaten ısıttı, soğudu. Sıralamayı yanlış yaptı. Önce ezmeyi bize tabağa koyacak.
Evet.
Sonra o arada ta, e, ürünler ısınırken şöyle.
Ocak yanıyordu. Murat Bey, ocak yanıyordu.
Ama ben sizi buradan izliyorum zaten.
Ocağın üstündeydi ama.
Şunu demek istiyorum.
Ama mesela Ali Hüda'ya gelen sıcak gelmiş. Belki de bana gelen parça öyle soğuk.
Yok. Bana gelen de soğuktu. Ben istiyorsanız başlayayım yorumuma.
E, olur başla.
Tamam. Ee, ben buradan izledim zaten. Önce şaşlığı ısıttı, tabağa aldı, sonra ezmeye geçti. Zaten tabak soğuk. Orada zaten ezmeyi doldururken iyice soğudu. Orada kısık ateşte ısınırken acılı ezmeyi doldursaydınız o arada yine ısınmaya devam edecektiniz. Porsiyonlayacaktınız.
Peki.
Biberleri bir ayıklasaydınız, şöyle uçlarını falan geçseydiniz. Yani böyle bir haftaya, böyle bir masaya bu biber büsbütün olmaz ya.
Bunlar olmamış.
İmkanı yok yani, böyle bir tabakta bu olmaz yani. Zaten fıstıklı kebabı dedim. Yani uç kısmı bana gelmiş. Keşke uç kısmını biraz kesip.
Tadı nasıl fıstıklı kebabın pişmesi?
Yani tadı da güzel ama biraz fazla pişmiş. Şöyle zaten uca kalan kısmı işte, evet bana gelen kısmı
Ha, ya bizdekiler öyle değildi mesela. Sana geldi evet herhalde.
Bendeki de pişmemişti biraz. Olur.
o şey lokum, şaşlık size pişmeyi dedi. Yani şaşlık güzel, lezzeti güzel, pişme derecesi iyi.
Şaşlığın nasıl? Güzel güzel şaşlığın güzel.
Evet, pilava katılıyorum.
Ben çok affedersin. Bu şaşlıkta genelde ben e, yediğim zaman böyle soğan halkaları gelir.
Evet.
Sen bu soğanı onun için mi yaptın?
Evet.
Hmm.
Ama o soğan da
Yok şöyle.
Ama bu soğan o soğan değil.
evet değil.
Evet kırmızı soğan.
Kırmızı soğan tercihi
Evet.
Halka değil.
doğru.
Yok yok ondan değil. Halka halka yapılır ya.
Halka halka
Ha, evet, evet, evet.
Şimdi burada kabuğu var.
yapacaktım.
Niye yapmadın halka halka, daha güzel olur şaşlığın.
Evet, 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 evet.
Şimdi halka halka yapacaktım da örnek e, şöyle istediğim soğan büyüklük ne artı bir de ben sunumu daha değişik yapacağım için onun için doğru do, doğramayı onu.
Ha, ona göre planlamıştın. Anladım.
Soğan büyük olsa bile iki katını alırsın
Anladım.
Şöyle diyeyim.
bıçakla. O incelir zaten.
Bir dakika.
Daha çok küçülür.
Bir dakika. Murat Bey böyle değil.
Buyurun.
Sunum yani sunumdan sunuma değişir ya.
Tamam.
Şimdi benim sunumum farklı olduğu için ben ona göre ben soğanı doğradım ama aksilik yaşadığım için mecbur böyle sunum yapmak zorunda kaldım.
Hmm.
İşte sizin
Artı artı ben daha da yani o şişle ben daha çok saplayacaktım.
Benim gibi.
sizin B planınız yokmuş.
Porsiyonlamada da bir dengesizlik var.
Herhalde.
Bak bendekine bak.
Sizin B planınız olmadığı için siz A planında kalıp sabit kaldığınızdan bu şekilde bu biz böyle bir gün geçiriyoruz.
Zuhal Hanım'dakine bak.
Yani biberleri yorumladım. E, bulgur pilavı e, dediği gibi çok su koymuşsunuz, şişmiş, tadı yok. Biraz nane isterdi, biraz tuzu isterdi. Ezmeyi, elemeyi yapmışsınız, güzel olmuş. Ona da biraz e, az daha tuzlu isteyebilirdi. Çok tuzsuz değil ama biraz daha tuzlu isteyebilirdi. Soğanlar yani hiç olmasa daha iyiydi.
Soğan yok, soğan kabuğu var
Evet, hiç olmasa
Evet.
zaten. Hiç koymasaydın daha iyiydi bunu.
daha iyiydi. Kabuğu kalmış.
Hala başı söylememişsin.
Evet. E, lavaş güzel olmuş. Lavaş e, güzel kızarmış.
Güzel güzel.
Lezzeti falan iyi yani.
Eline sağlık diyelim.
Hepsini yemişsin.
Ben e, Nurettin Bey <laughs> Nurettin Bey kötü bir gün geçirdiği için önce beğendiklerimden başlayayım.
Yani
Bence ezme çok güzel olmuş. Yani tam tadı tuzu çok güzel yani.
tam bir ezme yani.
Evet.
Ben çok beğendim.
Ben
Lavaş hiç kalın değil. Tam o bence yani un fobisi olan <laughs> birine
tamamdır ya.
Evet.
göre hem de çok güzel.
Bence de.
Ee, kebapların her ikisini de beğendim. Emeklerinize sağlık. Bana gelenler ne öyle şeydi işte is rengi bilmem ne ne de soğuktu. Hem sıcaktı hem lezzeti yerinde. Biberlere katılıyorum Murat Bey'e. Ama ben sizden bir de ne beklerdim biliyor musunuz? Meyhane pilavı dediniz ve mangalı yaktınız ya. Patlıcanı közle abi, içine ver meyhane pilavı.
Ay evet güzel olabilirdi.
Sadece biberle sunma bunu.
Yakışırdı.
Evet.
Patlıcan giderdi meyhaneye.
Güzel olurdu. Evet, evet.
Güzel olurdu.
Beklentiler yüksek.
Evet ben de yani e, pilav hariç biberlere ben de katılıyorum.
Parmakları yanmış. Evet.
E artık olan olmuş, demin dediğin gibi sen bu biberleri getirirken o yanmış ya da köz yerlerini alacaktın, sıyıracaktın, bir şekil verecektin. Artık zaten vakit de var, on iki on üç dakika veriyoruz yaklaşık zaten. Acılı ezme gayet güzel. Lavaş da tamamdır. E, kebapların pişmesi de güzel. Şu biberlerin şu kaldırsana biberini.
Yani
Biberini.
Şimdi bu böyle gelir mi? Bu kadınınki simsiyah hele.
Simsiyah ya. Simsiyah ya.
Ben yemem ki hayatta.
Tam siyah kısmını çevirsene kameraya. Şu siyah. Bak şimdi bu biber böyle gelir mi Nurettin?
Şimdi kebapçı...
iki yüz elli, tamam üzüldük. Moralini bozmak istemiyorum ama şimdi burada sonuçta iki yüz elli bin T L için herkes işini, gücünü, ailesini, çoluğunu, çocuğunu bıraktı geldi.
Şaşlığımı beğendiler. Fıstıklı kebabımı beğendiler. Sadece bulgur pilavımı beğenmediler.
Şimdi sen bir şeylerde yaşamış olabilirsin. Tekrar söylüyorum, geçmiş olsun. Ama sen şu an bunu telafi edebilirdin.
Evet.
Yani bunun telafisi vardı. Diğerlerinin yok. Ona artık yapılacak bir şey yok. Ama şu biberi şöyle simsiyah olmadı. Onu öyle getirmeseydin. Yazdırmış mıydı biberi şeyi?
Yok.
Yazdırmamıştın.
Yazdır onu.
Koymasaydın.
Koymasa da olurdu.
Aynen.
Vallahi ben o ne soğan zarını koyardım şu şekilde, ne o biberi koyardım bu şekilde. Çıkmış biberler, kocaman biber var. İkiye böl, bari olmuşları koy bize. O siyahları koyma, görmeyelim onları yani.
Ya işte.
Artık hani sonuçta dediğim gibi iki yüz elli bin T L'lik yarışma. Ne yaşarsanız yaşayın artık siz kaldığınız yerden devam edip.
Maalesef geçemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Niye?
Niye?
Çıkaramadım.
Bir tane çıkarmışsın ya.
Yapmadım. Yarıda kaldı.
Yapmışsın.
Yok olmadı zorun.
Nasıl olmadı?
Hazır pişecek bir şey varsa yardım edelim, pişirelim, en azından tadalım.
Şu an pişirebilirsin. Pişmedi mi? Ne oldu?
Zuhal Hanım bir tarafı pişiyorken öylece kaldı. Süre yetmediği için bitiremedi.
Ben bitti, bir tane çıktı sadece. Bir kare çıktı diye biliyorum. Çıkmadı mı hiç o da?
Maalesef Zuhal Hanım.
Onu bilmiyordum. Tatlı yok yani. İstersen pişir diyeceğim ama.
Maalesef zaten eksik menüye giriyor. Değişen bir şey yok.
Ama ben sizden mücadele etmenizi beklerdim.
Aynen, savaşsaydınız
Bu kadar
Yok ettim ben ettim.
daha iyiydi yani.
çabuk pes etmeyin.
Ettim aşırı ettim.
Yok.
Şimdi de edin. Daha bitmedi.
Ettim bak.
Masadayız.
Ettim bak. Hatta bayıldım.
Çok saygı duyuyorum.
Biz...
Masadayız ama daha devam ediyor.
Ettim. Fazlasıyla ettim. Ettim.
İnanıyorum, inanıyorum.
Hayır, bir tarafı yanmadıysa diğer tarafını da pişir, en azından
Şöyle diyeyim ben size.
Evet,
tadalım yani.
Zaten o sırada durdu.
getirin.
Bir getirebilir misin şu katmeri bir bakalım?
Ye, e, hazır.
Bir getirsene.
Uzun süredir yağda bekliyor.
Ha, öyle bıraktı yağda. Ha baştan karar vermiş.
Öyle bıraktım ben, gitti zaten o.
Ocağın üstüne de koysa pişerdi bu.
Eksik menü olduğu için pişirebilirsin demiştim aslında.
E demiş bak gürbüz pişirseydin keşke. Ha istemedi pişirmek.
Artık pişmez ama Zuhal Hanım.
Hayır zaten pişmez de artık. Ama pişirebilirdin. Ben ne kadar şey olduğunu bilmiyordum tabii.
Tabii ki yani pes etmemesi lazımdı yani.
Sen keşke bak sana demiş onu pişirseydin yahu. Ondan niye vazgeçtin katmerden?
Şöyle diyeyim ben size.
Bakayım.
Oo.
Ya bunu pişirirdin ya tavada da.
Kaymaklı, bol fıstıklı.
Ama pişermiş yani. Çok erken pes etmişsin. Keşke biraz daha savaşsaydın, mücadele etseydin ya.
Evet.
Yarısını pişirmişsin, diğerini de çevirseydin böyle bir.
Bitti.
Yani hayatımız mücadeleyle savaşmakla geçiyor.
Tavada pişerdi o yani.
Bir dakikanı almazdı ki ya.
Bu iş böyle bir şey.
Ben her zaman
Evet.
Yani siz mesela Allah korusun yaşamışsınızdır.
mücadele ediyorum.
Tabii ki B plan.
Dükkanınız, müesseseniz hınça hınç doluyken çalıştığınız yer. Hiçbir şeyiniz yanmadı, hiçbir şeyiniz düşmedi, hiçbir şey aksi gitmedi. Ne diyeceksin müşteriye?
Zuhal Hanım.
Kusura bakmayın vallahi bir kaza geçirdim veremeyeceğim size mi diyeceksin? Yoksa biraz kusura bakmayın gecikecek servisiniz bir şey oldu. Gelip özürünü dilersin. Biraz geciktirdik kusura bakmayın deyip verirsin değil mi siparişi?
Tabii ki, tabii ki yani ben bundan daha büyüğünü yaşadım.
Ben bırakmamıştım. Birinci saatte yaşadım ben bunu.
Paramparça olmuş kızım parmağı.
Yani helal
Son iki
Bak çok da anlatmak
olsun yani.
saatte.
Aynen öyle yani.
istemiyorum.
Evet.
Altı dikiş atıldı bak ona rağmen devam etmiş. Onunki de feci bir kaza.
Tabii ki yani.
Vermek isteyen bunun neyini vereyim ki? He? Zaten eksik menüye girecek. Niye vereyim ki? Durup dururken niye tatlandırayım ki?